Siz hiç superhelper sendromunu duydunuz mu? Bu ilginç bir kavram. Superhelper ne demek? Süper yardımcı demek. Bu kişilerin önemli özelliklerinden bir tanesi kendi ihtiyaçlarından daha çok başkalarının ihtiyaçlarını ön plana tutmak. Yani herkesin yardımına koşuyor fakat konu kendisine geldiği zaman kendisiyle küs, kendi yardımına koşamıyor. Başkalarına karşı iyilik timsali fakat kendisine karşı çok yabancı ve kendisi için hiçbir şey yapmıyor. Superhelper sendromunda olan insanların bazı klinik problemleri var. Birincisi, eğer hayır demekte zorlanıyorsanız bu kritik bir konudur. Yani herkesin her istediğine evet diyen insanlar. İkincisi, yardıma koştuğunuz insanların zamanla sizi veya konuyla ilgili sizi araması azalıyorsa, size olan ilgisi azalıyorsa, bu şu demek, sen gidiyorsun, ona yardımcı oluyorsun, bir zamandan sonra o seni artık aramıyor. Çünkü işi bitiyor. Aramadığı için de kendine karşı kızgın hissediyorsun ve mutsuz hissediyorsun. Üçüncüsü, bu ilişki dengesizleştiğinde problem oluyor. Sen hep yardım ettikçe, hep verdikçe hiç almıyorsun. Verdikçe almıyorsun, verdikçe almıyorsun. Doğal olarak ilişkinin alma vermesi dengesizleşiyor. Bu da içsel olarak kendinizde öfke yaratıyor. Dördüncüsü, çevrenizdeki insanlara veya çevrenizdeki insana her anda, her koşulda, her durumda yardımcı rolü oynuyorsun ve sürekli onun için bir şeyler yapıyorsun. Ona koşuyorsun. Sürekli koşuyorsun. Bu da yorucu oluyor. Beşincisi, kendi ihtiyaçlarınızın da olduğunu kabul etmekte zorlanıyorsun ve ihtiyaçlarınızı söylemekte, bunu ifade etmekte zorlanıyorsun. Altıncısı, başkalarının ihtiyacını kendi ihtiyacının önüne koyuyorsun. Yani kendi için hiçbir şey yapmıyorsun. Örnek veriyorum. Evde diyelim ki kendinize güzel bir kahve demlediniz. Güzel de bir dizi izliyorsunuz. Sevgiliniz, arkadaşınız sizi aradı. Sana ihtiyacım var dedi. En yaptığın şeyi bırakıyorsun ve gidiyorsun. Yedincisi, başkalarını kendinden üstün tutuyorsun. Yani başka olan kişiler senden her zaman daha üstün ve daha önde. Bunu yapan insanların arka tarafta öz şefkatle ilgili, öz saygıyla ilgili büyük problemleri var.
Kişi mutluluğu içeride bulamadığında kendini değerli hissetmek için başkalarına ihtiyaç duyar. Doğal olarak başkalarının yardımına koşar. Süper yardımcı sendromu olan insanlar öncelikle iç kaynaklarına bakmak zorundadır. Kendilerini değersiz hisseden insanlar veya değerli görmek isteyen insanlar başkalarına gereğinden fazla ihtiyaç duyarlar. Onlara hayır demezler, onların her istediklerini yaparlar, onlara her zaman için koşarlar. Ben bu insanlara garson diyorum. Garsona gel der gelirsin, git der gidersin. Ve bu bir zamandan sonra insanı tüketir. Super helper sendromunda değil isen ne mutlu sana. Ama eğer süper yardımcı sendromunda isen büyük ihtimalle tükenen bir insan olacaksın. Bunu bırak.